Milli Eğitim Bakanlığı tarafından okul yöneticileri ve yönetici geliştirme programları başlatıldı.
Eğitimle ilgili yeniliklerin ve gelişmelerin takip edilebilmesi, okul ve kurumların bu değişikliklere ayak uydurarak devam eden dinamik sürecin içinde kalması amacıyla Milli Eğitim Bakanlığı tarafından okul yöneticileri için yönetici geliştirme programları YÖGEP başlatıldı. Program otuz bir Temmuz'a kadar devam edecek. Eğitimler kapsamında tüm okul müdürleri yüz yirmi saat ve dört modüllük bir eğitimden geçirilecekler. Birinci ve ikinci modül eğitim yönetiminde stratejik konular, üçüncü ve dördüncü modülde eğitim yöneticilerinin mesleki sorumlulukları konularını içerecek. Okul yöneticilerinin bilgi ve deneyimlerini geliştirmeye yönelik paylaşım ve uygulama görevlerinden oluşan iki aşamalı YÖGEP programının ilk toplantısı Milli Eğitim Müdürü Mehmet Yiğit, eğitim yöneticileri ve okul müdürlerinin katılımıyla başladı. Gerçekleşen programda okul yöneticilerine hitap eden Müdür Yiğit, yönetici geliştirme programı kapsamında ilimizde yapılacak olan tüm çalışmaların ilimiz ve yöneticilerimize hayırlı ve faydalı olmasını diliyorum dedi.